3.01 sürümüyle birlikte J-Platform ürününe varyant şablon tanımı penceresinde özellik değeri ata seçeneği eklenmiştir. Bu özelliği kullanabilmek için varyantlı malzeme olarak tanımlanmış olan malzeme kartı F9 menüsünde bağlı kayıtlarda varyant kodu şablon tanımı penceresi açılır. Tür olarak özellik seçilir ve özelliğin değeri özellik kolonunda tanımlanır. Burada girilmiş olan uzunluk karakter sayısına göre özellik değerlerinin tanımlandığı alt tabda F9 menüde özellik değeri ata seçeneği bulunur. Bu seçenek ile burada seçilen özelliğe ait özellik değerleri girilmiş olan uzunluk karakter sayısına göre otomatik olarak doldurulmuş olur.